Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten insan üzerine o uzun devirden öyle bir zaman geçti ki o henüz anılan bir şey değildi. Muhakkak ki biz insanı karışık bir nutfeden yarattık. Onu imtihan ediyoruz. Onun için kendisini işitici ve görücü kıldık. Şüphe yok ki biz onu o doğru yola hidayet ettik. Artık ister şükredici mümin olsun, ister nankör kafir. Muhakkak ki biz kafirler için zincirler, demir halkalar ve alevli bir ateş hazırladık. Şüphesiz ki ebrar, içi dışı bir olan iyi kişiler, katkısı kafur olan cennet şarabı dolu bir kadehten içerler. Bu kafur bir pınardır ki Allah'ın makbul kulları ondan içer. Onu istedikleri yerde kolayca akıttıkça akıtırlar. Çünkü onlar adaklarını yerine getirirler ve şerri yaygın olan bir günden, kıyamet gününden korkarlardı. Ona, o malı olan arzularına ve kendi ihtiyaçlarına rağmen yoksula, yetime ve esire yemek yedirirlerdi. Sizi ancak Allah rızası için yediriyoruz. Sizden ne bir ücret ne de bir teşekkür bekliyoruz. Çünkü biz kaşları çatık, asık suratlı bir günde Rabbimizden korkarız derlerdi. Allah da onları o günün şerrinden korudu ve onlara yüzlerinde bir güzellik ve parlaklık, hem gönüllerinde bir sevinç verdi. Sabrettiklerinden dolayı onların mükafatı ise girecekleri cennet ve giyecekleri ipektir. Orada tahtlar üzerinde oturup yaslanan kimseler olarak, orada ne bir güneş sıcağı ne de bir zemherir soğuğu görürler. Cennet ağaçlarının gölgeleri üzerine yakındır. Meyveleri de kolayca koparabilecekleri şekilde iyice sarkıtılmıştır. Etraflarında da gümüşten billur gibi olmuş kaplar ve bardaklar dolaştırılır. Gümüşten billurlar ki onları belli şekillere göre cennet ehli kendileri takdir etmiştir. Orada katkısı zencefil olan cennet şarabı dolu bir kadehten de içirilirler. Bu zencefil orada bir pınardır ki Selsebil diye isimlendirilir. Aynı çocukluk halleri üzere ebediliğe erdirilmiş çocuklar ve genç hizmetçiler de etraflarında dolaşırlar. Onları gördüğün zaman kendilerini etrafa saçılmış birer inci sanırsın. Orada nereyi görsen tarifi mümkün olmayan bir nimet ve büyük bir mülk görürsün. Üzerlerinde ince ve kalın ipekten yeşil elbiseler vardır. Gümüş bileziklerle süslenmişlerdir. Rableri onlara tertemiz bir içecek içirmiştir. Onlara şöyle denir: İşte bu nimetler sizin için bir mükafattır ve çalışmanız karşılığını bulmuştur. Şüphesiz ki Kur'an'ı sana kısım kısım indirdik.
Orada katkısı zencefil olan cennet şarabı dolu bir kadehten de içirilirler. Bu zencefil orada bir pınardır ki Selsebil diye isimlendirilir. O halde Rabbinin hükmüne sabret ve onlardan hiçbir günahkara ve azılı kafire itaat etme. Sabah akşam Rabbinin ismini zikret. Gecenin bir kısmında da ona secde et. Akşamla yatsı namazını kıl ve gecenin uzun bir bölümünde onu tesbih et. Teheccüd namazını kıl. Şüphe yok ki şunlar kafirler acil olanı çabuk geçen dünya hayatını seviyorlar da önlerindeki ağır bir günü kıyameti bırakıyorlar. Onları biz yarattık ve mafsallarını birbirine sımsıkı bağladık. Dilediğimiz zaman da onları helak eder, yerlerine benzerlerini getiririz. Şüphesiz ki bu bir nasihattir. Artık isteyen Rabbine doğru bir yol tutar. O dilediği kimseyi rahmetine dahil eder. Zalimlere gelince onlar için çok elemli bir azap hazırlamıştır.